Kim yalan söylüyor? 15 Temmuz yargılamalarında sanıkların bize tatbikat emri verildi savunmasının önemli bir yeri var. Mahkemeler ise amacın darbe olup bu savunmanın suçtan kurtulmaya yönelik olduğuna hükmediyor. Peki gerçekte durum ne? Örneğin yargılanan Hava Harp Okulu öğrencilerinin tamamı bize tatbikat veya güvenli bölgeye sevk emri verildi diyor. Mahkemeler ise öyle bile olsa sizin bunun bir darbe olduğunu anlamanız gerekirdi diyerek hukuk katliamı yapıyor. 15 Temmuz günü olağanüstü bir durum var mı diye birlik denetlemesi yapan kuvvet komutanı bile bir darbe sonucuna varamadığını söylüyor. Alt rütbelerdeki diğer askeri personelden nasıl böyle bir çıkarım beklenebiliyor? Sadece askeri öğrenciler değil, ülkenin dört bir yanında yargılanan bütün rütbelerdeki askerlerin de ifadeleri aynı şekilde. Tatbikat, terör eylemi, alarm. Bu beyanlar için mahkemeler anlaşma